yirmi bir yıllık bir şirketim var. Bu şirkette mimari projeler yapıyoruz, iç mekan tasarımları yapıyoruz, bunların uygulamalarını yapıyoruz. yirmi bir yıldır birçok insana dokunduk. Hani bir şey vardır, benden gitsin karşı taraftan gitmesin, insanlar yeter ki memnun olsun diye. Ee, yapım zaten bu şekildedir. Herkese, her insana, her kesime el uzatmaktır. Çünkü artık temiz insanların, bir menfaat beklentisi olmayan insanların bu siyasete girmesi gerekiyordu ve bu şehre dokunması gerekiyordu. Mesela e, Celal Bayar Üniversitesi'nin arkasında bir onkoloji hastanesi yapılıyor. Ve bu hastane yapılırken dedim ki projelerini dedim ben hazırlamak istiyorum. Üniversite dedi ki borcumuz nedir size diye. Dedim ki ya böyle işin borcu olmaz. Benim mesleğimin bir zekatıdır bu. Ben olaya böyle bakarım. Oradaki onkoloji hastanesinde yatan bir insanın buradan ya Allah razı olsun bize de dokunan birileri var, bizi de unutmayan birileri var demesi benim için en büyük zenginliktir. Sağ olasın. Bizi de bir evladın olarak gör o zaman.
Tamam.
<laughs> Eksik olma.
Bak benim oğlum tek üç kardeş oldular.
Ne mutlu, ne mutlu. Allah razı olsun.
Hadi hayırlısı yavrum.